Ortalığı toparladık. Tatlı malzemelerimizi önümüze koyduk. Şerbetimiz kaynadı, tam kıvamını aldı. Fırından da perde planını çıkarttık, içeri bıraktık. Sunum için buraya zaten hazır. Şimdi bir tatlı yapıyoruz ki bu tatlı ne benzer öyle uğraştın, pişirdin, ettin, oldu yarım saat kırk dakika. Öyle bir şey yok. Hepsini birbirine katıp karıştırdın. Bir de üstüne tepsiye yaydın. Fırında da on beş yirmi dakikaya pişirdin. Sonradan da şerbetlediğin bir tatlı.
Bu tatlıyı yapmak nereden aklına geldi şefim?
Bir dedi ki şekerpare istiyor canım dedi. Şekerpare hamurunu yoğurdun, kalıplara koydun, üstüne yumurtasını sürdün, attın fırına çıkarttın şerbet. Dünya iş.
Evet, kestirme.
Bu daha kıyır kıyır, daha lezzetli. Eskişehir ve Kayseri diyebiliyorum ki Kayseri'de daha çok tüketilen bir tatlı. Ee, çok yöresel bir tatlı ve o nasıl diyeyim unun kavruk tadıyla birlikte şerbetin birleştirmesi. Böyle helva gibi desen değil, şekerpare desen değil, arafta kalmış ama çok lezzetli bir tatlı yapıyor.
Adı ne bu tatlının?
Nevzine tatlısı.
Ne tatlısı?
Nevzine tatlısı yapıyoruz.
Nevzine tatlısının şerbeti için iki buçuk su bardağı şeker, yarım su bardağı pekmez, iki su bardağı su ve bir dilim limon. Hamuru için gerekli malzemelerse şöyle: yüz yirmi beş gram tereyağı, bir çay bardağı süt, bir yemek kaşığı sirke, bir çay bardağı tahin, fındık, ceviz ve bir paket kabartma tozu.
Siz bir su bardağı ceviz de kullanabilirsiniz. İkisini karıştırmanız da kafidir. Hiç problem değil. İşimi hızlandırmak için ben senden isteyeyim ki şunların ikisini güzelce ince ince kıy.
Tamam.
Nasıl yapabilirsin? Küçük el robotun var mı?
Var.
Küçük el robotuyla da yapabilirsin o işlemi.
Tamam.
Ben de o arada tereyağımı hemen içine atıyorum. yüz yirmi beş gram tereyağı. Sıvı olarak sütümü kayıyorum.
Niye sirke ekliyoruz?
Sirke e, çoğu hamurda kullanılım sebebi kıtır kıtır olmasıdır. Sirke kıyır kıyırlık verir. Kıtır kıtır. Baklava hamurlarında da kullanılır hatta vesaire böyle. Ben sirkeyi kullanın. Zaten emin olun az önce de konuşmuştuk. Evinizde illa sirke vardır. E, bu arada üzüm sirkesi değil elma sirkesi kullanıyorum. Bana kokusu daha hafif geliyor. Ama isteyen üzüm sirkesi de kullanabilir. Hatta evde yaptığı sirke varsa onu da kullanabilir vesaire vesaire. Bakın böyle tereyağım oda sıcaklığında olacak. Unutmayın çünkü bunu böyle anca böyle bununla karıştırabilirsiniz.
Ben biraz gürültü yapabilir miyim?
Yaparsın, hiç problem değil.
Tamam.
Sabah beri yapıyor zaten Zumur, görmüyor.
Aşk olsun ama.
Aşk her zaman olsun. Aşk keşke olsun da işte.
Sana da yaranamadım gitti.
Yok be, öyle düşünme. Daha yeni yeni tanışıyoruz ama bir de. Ama yılların ahbabı gibi <laughs> kavga etmemiz değil mi? Şimdi bak gördünüz, yağı bunun içine böyle güzel karıştırdım.
Tamam.
Tam böyle homojen hale de gelmedi ama olsun, istemiyorum, yoğuracağım zaten tekrardan. Şimdi böyle bu karışınca bunun içerisine ben koydukça size un koyayım. Hatta bu kaşık ölçü birimi değildir evinizdeki. Ben normal şurada her evde olan yemek kaşığıyla hayatıma devam edeyim ki ölçüyü tam verebileyim.
Tamam.
Bu yağlı bir hamur. Bu aman un alıyor şefim, hala un alıyor demeyin. Tam verdiğim ölçüde yapın. O yüzden hep beraber sayarak yapacağız. bir, iki, üç, dört tane tepeleme unu baştan bir koyuyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. bir, iki, üç, dört.
Sekiz oldu.
sekiz tane yemek kaşığını koyduk.
İki su bardağı mı yapıyor bu şimdi?
Şimdi hayır, sekiz yemek kaşığı yapıyor. Niye bir şeyi muadil göstermek zorunda? <laughs> sekiz tane yemek kaşığı. Bunu bardakla ölçmeyeceksiniz. Ki bana kalsa bu tam yetecek gibi. Senden dolaptan yağ alıp tatlı için, bunun için yaymak için şuna bir yağlamanı isteyeceğim.
Tamam. Hı hı.
Bu arada tam bu aşamada bakın unun aldığını hissettiğiniz aşamada yani bir iki kaşık daha girecek büyük bir ihtimalle un bunun içine. Kabartma tozunu hop içine koydum. En başta niye koymadım?
Kabarması engellenmesin diye. Kabartma tozu en son konuyor ama sebebini bilmiyorum. Neden? Şefim.
Öyle diyorlardı. Yıllardır yapıyorsun değil mi? Hı hı. Kabartma tozu kurcalandıkça böyle tepkimesini yitiren bir ürün. O verdiği tepkiyi yitirmesin diye en son ilave ediliyor. Sebebi bu. Aynı şey gibi düşün. Yumurtayı böyle kek yaparken çırparsın, çırparsın, çırparsın. Sonra çırpma işlemini bitirip böyle fold etme dediğimiz yavaş yavaş okşar gibi ki bebek yıkar gibi desem daha hakim olduğunuz alan.
Evet. Elle. <laughs> Kek daha hakim olduğum alan aslında. <laughs> E daha çok kek yapmışımdır.
Niye? Bebek yıkamaktan.
Bebek yıkamaktansa aynen.
Buna bir yemek kaşığı daha un koyuyorum.
Yani sonuç olarak kaç kaşık oldu?
dokuz kaşık.
Biraz daha un koyman gerektiğini nasıl anlıyorsun?
Çünkü şimdi içindeki yağın eline yapışmasıyla hamurun eline yapışması arasındaki fark var. Şu an benim içindeki yağ elime yapışıyor. O yüzden onu önlemek için şey yapıyorum. Hamur istediği kadar elime yapışsın, un koymam. Ama içindeki yağ elime geliyorsa konulur. Ki kıvamını da şimdi size göstereceğim hemen. Neye benzeteceğimizi de söyleyeceğim.
Yağ yeterli mi?
Gayet kafi. Bak yeni kelimeler katıyorum. Bu aralar sunucu olduktan sonra çok değiştim.
Kafi.
Kitap okuyorum falan bol bol ki daha iyi kelimeler kullanabileyim. Şimdi bil mukabele diyeceğim sonra.
Sinirlenene kadar tabii.
Sinirlenince Laz şivesi. Bakın bu hamuru çoğu insan ya acaba mı bu böyle yapışır mı, niye böyle oldu dediğiniz böyle aslında olması gereken mükemmel bir kıvam. Ama bakın elime ne yapmıyor? Yapışmıyor. Bir parlaklık alıyor. Niye? Çünkü hamur doğru kıvamda. Eliniz böyle oynadıkça eğer eliniz bu kıvamı böyle parlaklığı alıyorsa mükemmel. Elini göster. Parlak değil. Ha?
Artık yağlandı.
Parlak. Bakın bu parlak değil. Bu parlak.
Evet.
Gözüküyor mu? Parlak olup olmadığı.
Hala mı? Parlatıcı getir. <laughs>
<laughs> Dökelim elimize.
Yani bunu yapınca anlayacaksınız ne demek istediğimi. Kamerada madem gözükmüyor.
Evet.
İnsan nezaketen <laughs> gözüküyor. Hevesim kırıldı. Tamam. Bunu aldık. Bunun içine güzelce bunu yayıyoruz. Bak daha pratiği yok abi. Ana dur kız.
Yaşlandın, yaşlandın.
Cevizi demiyorsun, kesin oradan.
Ben bilmiyorum ki ömrümde ilk defa duydum bu tatlıyı.
Cevizli fındık karışımının içine ekliyoruz.
Bu tam helva gibi bir şey olacak, kesip kesip yenen.
Olmayacak helva. Bunun adı da nevzine.
Hmm.
Helvanın böyle şerbetli tatlısı gibi böyle fırında pişen muazzam bir, ya gerçekten çok güzel bir tatlı. Yiyince anlayacaksın. Akşam bu arada yorumlarını falan da bekliyorum.
Tabii ki.
Şimdi bunu aldım. Cevizini fındığını karıştırdıktan sonra bunu güzelce bastırıyorsunuz böyle. Bakın ha, tatlı bitti. Tatlıyı ne yapıyorum şimdi? Üzerine bir çatal yardımı ile şöyle alttan yukarı doğru böyle çiziyorum. Böyle çatal izinde yaptım. Bunu iki yüz derecede nar gibi kızarana kadar pişireceğim.
Kaç dakika?
yirmi dakika kesin, yirmi dakika üstü kontrollü. Fırınlarınız size kalmış. Buna mutlaka bakın. Bunu ben fırına atayım. Kapıyı o arada açayım. <laughs> Çünkü sıcak oldu. Ondan sonra bunu fırına atayım. O arada bu pişsin.
Tamam.
Biz de bu sunum masasını hazırlayalım.
Tamam.
Buraya biz döndüğümüzde şahane sunum masamızla birlikte hem sana sürprizimi hem de bunun şerbetlenmesini, bir de cacığımızın üzerine de döktüğümüz yağla birlikte bir final yapalım diyorum. O zaman bizim için ne zamanı?
Tamam.
Sunum zamanı.